Herkese merhaba. TURYAP DİDİM Akbük temsilciliğinden Hüseyin Bayraktar ben. Bugün size Didim Akbük'te bulunan 2678 metrekare alana sahip olan arsamızın tanıtımını yapacağım. Arsamız 300 metrekare üzerine kurulu 8 villa olarak toplamda yerleşim alanına sahiptir. Yani 8 tane villayı 300 metrekareden havuzlu, müstakil, garajlı bir şekilde buraya inşa edebilirsiniz. Arsamızın tamamı deniz manzaralı olmaktadır. Yani birinci kattan ve ikinci kattan rahatlıkla deniz manzarasını görüyordur. Arsamızın yüz ölçümü böyledir. Gördüğünüz üzeredir. Arsamız gördüğünüz gibidir. Dediğimiz gibi 300 metrekareden 8 villa şeklinde inşa edilebilir. Arsamızın fiyatı 28,5 milyon TL'dir. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın.